Şems Suresi Mekke döneminde inmiştir. 15 ayettir. Sure adını birinci ayetteki Eş-Şems kelimesinden almıştır. Şems, güneş demektir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla yemin olsun, güneşe ve kuşluğuna, ışığı onun ardından geldiğinde aya, onu dünyayı aydınlattığında gündüze, onu karanlıkla örttüğünde geceye, göğe ve onu kuran kudrete, yere ve onu yayıp döşeyene, nefse ve ona düzen verene, ona kötü ve iyi olma yeteneklerini yerleştirene ki, nefsini arındıran elbette kurtuluşa ermiştir. Onu kötülüklere boğan da ziyan etmiştir. Semud kavmi, hak tanımazlığı yüzünden peygamberini yalanladı. En azılısı cüretle ileri atıldığında, Allah'ın elçisi onlara, Allah'ın mucize olarak verdiği deveye ve onun su hakkına dokunmayın demişti. Fakat onlar ona inanmayıp deveyi kestiler. Bunun üzerine Rableri günahları sebebiyle onlara ardı arkası kesilmez felaketler göndererek hepsini helak etti. O yaptığının sonucundan korkacak değildir.